Evet, merhabalar, kolay gelsin herkese. Yine budama yapıyorum. Yine budama, yine budama. Bu budamayı bitiremedim. Burada lideri çıkartıp işte güzel bir ağır bir budama yapıyorum. Çünkü ağaçlar biraz genç. Yani baştan budanmamıştı fazla. Onları liderlerini çıkartıp burada mesela bir tane örnek de göstereyim. Burada mesela bir ağaç vardı. Sezon sonu cevizleri topladık. Burada alt dallarını kesmişim. 50 santimden şeye bırakmışlar, dala bırakmışlar. Ben de bu şekilde 4 dalı da aldım. Tabii ürünler gitti. Ama bu seneye, bir dahaki senelerde çok güzel olacak. Şu şekil budamalarım. Lideri bırakıp güzel bir budama yapıyorum. Bu tarafta daha budanacak. Herkese kolay gelsin.